Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde 3 fazlı asenkron motorların dönüş yönünü değiştirmeyi birlikte işleyelim istiyorum. Evet, başlayalım. İlk olarak kumanda şemamızla ve R fazımızdan her zaman olduğu gibi başladık. Şimdi illaki sevgili kardeşlerim motorumuzun, makinamızın durması lazım. Onun için ilk olarak bir stop butonuyla başlıyoruz. Evet. Şimdi bu makinamız hem ileriye hem de geriye dönmek durumunda. Onun için ilk olarak ileri start butonumuzla başlayalım. İleri start butonumuz olsun. Eğer ki ileri start butonumuza basarsak ve bu makinamız geriye dönmüyorsa sevgili kardeşlerim, geriye dönmüyorsa G kontaktörümüzden gördüğünüz gibi bir normalde kapalı kontak aldık. Bu şekilde elektriki kitleme yapıyoruz. Eğer ki geriye dönmüyorsa I kontaktörümüz, ileri kontaktörümüz enerjilensin ve RST fazlarımız motorumuza U ve W sırasıyla uygulansın istiyorum. Evet. Şimdi şurayı yanlış yazdım sevgili kardeşlerim. Bu bizim I kontaktörümüzdü. Evet. Şimdi sürekli çalışmasını istediğimiz için normalde açık kontaktan mühürleme almaya çalışıyorum. Ve bu şekilde birinci satırımızı bitirdiğimizi düşünüyorum. Evet, i kontaktörümüzde. Devam ediyorum sevgili kardeşlerim. Renkli bir kalem alayım. Şimdi ileri startın girişinden veya stop butonumuzun çıkışından, şu noktadan eğer ki geriye dönmesini istiyorsak geri start butonumuza basmamız gerekecek. Bu bizim geri start butonumuz olsun. Eğer ki geri start butonumuza basarsak sevgili kardeşlerim ve makinamız ileriye doğru dönmüyorsa, elektriki kitleme yapıyorum gördüğünüz gibi, ileri doğru dönmüyorsa, yani ileri kontaktörümüz enerjili değilse bu normalde kapalı kontağımız kapalı olmak durumunda. Bu durumdayken bizim G kontaktörümüz enerjilensin ve makinemiz geriye dönsün istiyoruz. Evet, iki fazın yerini değiştireceğiz ve makinamızı geriye döndürmeye çalışacağız. Şimdi gördüğünüz gibi hala sürekli çalıştıramadık. Onun için şuradan bir tane mühürleme kontağı almaya çalışıyorum. G kontaktörümüzden. Evet, bu şekilde sürekli çalışma imkanı da sağlandı. Bu bizim kumanda şemamız. Kumanda devremiz bu şekilde.
Şimdi sevgili kardeşlerim, güç devresi üzerinde duralım. Onun için ekranımı temizlemek durumundayım. Ama önemli değil. Biraz sonra bir sonraki slaytımızda zaten hepsi aynı ekranda görülecek. Şimdi sevgili kardeşlerim, yeni bir rengimiz olsun. Örneğin yeşil. RST fazlarımızı ileri kontaktör güç kontakları üzerinden motorumuza, 3 fazlı motorumuza uyguluyoruz. U, V, W şu şekilde sırasıyla dikkat ettiyseniz uygulamaya çalışıyorum. R'yi U'ya, S'yi V'ye, T'yi de W'ye bu şekilde. Bu şekilde uyguladığımız zaman ileri döndüğümüzü kabul edelim sevgili kardeşlerim. Şimdi G kontaktörümdeyim. Eğer ki iki fazın yeri değişirse malumunuz motorumuzun dönüş yönü değişecek. Şimdi T fazımız önceden W'ye irtibatlıydı. Bunu değiştirmiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi önceden R fazımız U'ya gidiyordu ya. Şimdi buradan R fazımızdan V'yi alıyorum sevgili kardeşlerim. Bu şekilde iki fazın yerini değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi V'yi aldım. Evet. S fazımızdan da U'yu alıyorum. Bu şekilde iki fazın yeri değişti ve motorumuz ters istikamette dönebiliyor şu anda. Evet. Devam ediyorum sevgili kardeşlerim. Bu da bizim güç şemamızdı. Güç devresi. İkisini de aynı ekranda görmek için bir sonraki slaytımıza bakalım. Evet, şu şekilde asenkron motorumuzun dönüş yönünü değiştirme devremizi aynı ekranda görmekteyiz. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Bir sonraki videomuzda plançete üzerinde bu devremizi kuralım istiyorum. Evet. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, kalın sağlıcakla. Görüşmek umuduyla efendim.